De binde 2'ye indirildi.
Türk lirası mevduatlarına dönüşü sağlamak ve dövize ilgiyi azaltmak için önemli bir adım atıldı. Türk lirası mevduatta döviz ve altın alımında vergiler indirildi. Kararlar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Türkiye'de mevduatlar kısa fakat krediler uzun. Dolayısıyla orada bir vade uyumsuzluğu oluyor bankalarda ve bankalarda bu vade uyumsuzluğundan dolayı o süreci yönetirken zorlanıyorlar. Bu sefer dışarıdan ilave finansmana ihtiyaç duyuyorlar.
Cumhurbaşkanı kararına göre Türk lirası mevduat hesaplarından alınan vergi oranları yıl sonuna kadar düşürüldü. Türk lirası mevduatlara ödenen faizlerden vadesiz ve ihbarlı hesaplarla 6 aya kadar vadeli hesaplarda %15 olan oran %5'e çekildi. Bir yıla kadar vadeli hesaplarda %12'lik oran %3'e indirildi. Bir yıldan uzun vadeli hesaplardan alınan %10'luk stopaj ise sıfırlandı.
Mevduatlara yönelik bir düzenleme olarak görmeyelim. Türkiye ekonomisinin uzunca süreden bu yana yaşadığı o bankaların yaşadığı vade uyumsuzluğu sorununa da bir nebze olsun rahatlama getirecek bir konu.
Bir diğer karar döviz ve altın alım satım işlemlerine yönelik oldu. Geçtiğimiz Mayıs ayında başlayan %1'lik banka sigorta ve muamele vergisi binde 2'ye indirildi. Böylece vatandaşların dövizden TL'ye geçmeye teşvik edilmesi hedefleniyor.